Merhabalar kıymetli velilerimiz. Bugün sizlere bakanlığın yeni hizmete sunduğu yapay zeka destekli bir arayüzünden bahsedeceğim. Bu arayüzümüz MEBİ. MEBİ'yi kullanmak için MEBİ MEB diyoruz. Bir önceki videomuzda öğrencilerin nasıl kullanacağına yönelik çekmiştik. Bu videomuzda da velilerimizin arayüzünü tanıtacağız. Böylelikle siz de öğrencilerinizi yakından takip edip onlara bu süreçlerde destek olabilirsiniz. MEBİ MEB yazdıktan sonra MEBİ E B A nokta gov nokta T R'ye giriş diyoruz. Giriş dedikten sonra bu arayüzümüzü sizler de çok hızlıca gezebilirsiniz. Birçok desteği var. Binlerce lira paralar harcayıp özel uygulamalar kullanmak yerine bu arayüzü aktif olarak çocuklarımız kullanabilir. Çünkü L G S, Y K S yazılılara yönelik veya eksik konulara yönelik tamamen yapay zeka destekli bir hizmet sunuyor. Sizlere yönlendirmeler ve rehberlik yapan bir arayüz. Giriş diyoruz. Giriş kısmı dedikten sonra gördüğünüz gibi dört tane giriş var. Öğrencilerimiz, mezun öğrencilerimiz buradan giriyor. Velilerimiz E-Devlet şifresiyle giriş yapacak. Veli girişi dedikten sonra bu arayüz bizi E-Devlet'e yönlendirecek. E-Devlet arayüzünden giriş yaptıktan sonra tekrar platformumuza geri döneceğiz. Hemen giriş yapalım. E-Devlet ile giriş yaptıktan sonra gördüğünüz gibi karşımıza bu arayüz geliyor. Bu arayüzün MEBİ altyazısının altında birden fazla öğrenciniz varsa onlar arasında seçim yapabilirsiniz. Sol menüde raporlar kısmı var. Tek bir menü gelecek sizlere. Orta kısımda da öğrenciniz hangi sınıftaysa o sınıfla ilgili kutucuk gelecektir. Bu beş, altı, yedi, sekiz diye gidecektir. sekizlerde aynı zamanda L G S diye bir kısım, lisede de on ikinci sınıf ve T Y T, A Y T, Y K S gibi alt bölümler zamanla açılacaktır. Buradan ne yapacaksınız? Raporlar. Öğrencinize ait raporları göreceksiniz. beşinci sınıf öğrencisi olduğu için bu öğrencimiz tıkladığımızda şimdilik bir şey gelmeyecek. Neden gelmeyecek? Çünkü platform daha yeni açıldı. Öğrencimiz her şu anda platformu kullanmadı ve ona ait bir veriler veri tabanında oluşmadı. Öğrencimiz kullandıkça, bu süreci tamamladıkça ona ilgili raporlar sizin sayfanıza düşecek. Peki burada neler göreceksiniz? Burada göreceğiniz şeyler öğrencinizin hangi konularda eksiği olduğu, hangi konulara tekrar etmesi gerektiği, çalışması gerektiği, platform üzerinde çözdüğü sorularla ilgili mini analizler, bunların hepsini göreceksiniz. Süreç ilerledikçe bunlarla ilgili güncelleme videosu da çekilebilir. Tekrardan çekeceğiz. Sorularınız varsa da muhakkak videonun altına sorularınızı yazın. Gün içerisinde cevaplamaya çalışacağım. Öğrencilerinizle birlikte başarılı bir süreç hepinize diliyorum sayın velilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.